Naber? Ben Klate. Hiç içimden video çekmek gelmiyordu ama elli dört gün olmuş. Yani o yüzden bir yerden başlamak gerek. Neyse, hoş geldiniz işte. Hayatta Kalma serimizin ellinci bölümüne. Peki neden Kiraz Köprüsü'ndeyim? Hani bir yerden başlamak gerek dedim ya. İşte o yer burası. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün burada ada rüzgarları estireceğiz. Ada rüzgarının ne demek olduğunu videonun sonunda anlayacaksınız. Ama eğer bildirimleri açarsanız o rüzgar bildirim ekranınıza da eser. Yorum yapmak isterseniz de sen şair olmalıymışsın yazabilirsiniz. Bence videoyu tekrar başa alın çünkü Mehmet Akif Ersoy gibi cümle kurdum. İyi de sen zaten hep şiir gibi konuşuyorsun derseniz de size şöyle bir sahne geçişi verebilirim. Evet, şimdi ne yaptın diye soracaksınız. Buradaki toprakları kaldırdım, ne yapacağım? Şimdi bugün buraya dünyanın en güzel ikinci bahçesini yapacağız. Çünkü, e, en güzel bahçesinin neresi olduğunu zaten biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız da kanalıma hoş geldiniz. Ne haber? Ben Klate. Neyse neyse neyse. Şimdi buraya böyle bayağı ağaçlı küçük bir bahçe yapacağız. Şuraya da bir tabela asarız. Devletin girişi burası olur. Evet, köyün girişi değil, devletin girişi. Şimdi şalkır kutum olmadığı için eşyaları aşağı taşımanın çok güzel bir fikri geldi aklıma. Sandıklı tekne yapıp yukarıdan aşağı böyle bayır aşağı tekneleri yuvarlayacağım. Aa, burayı hatırladınız mı? İlk başta buraya yapacaktık herhalde evi. Tamam, güldük eğlendik. Burası bizim yazlık evimizde, artık aşağı yerleşeceğiz. Şimdi matematiğe falan inanmıyorum ama ben ölçü aldım. Yani sonuçta oyun oynuyoruz. Bu oyundaki hiçbir şey gerçek değil. Tıpkı matematiğin de gerçek olmadığı gibi. Yani o yüzden oyun oynarken matematiği kullanabiliriz. Yoksa öyle günlük hayatta falan matematik ne işe yarıyor? Bakın şimdi size matematiğin olmadığını kanıtlayacağım. dört tane kütükle üç tane kütük yapıyoruz. Hadi matematiğe inananlar açıklasın. O bir kütük nereye gidiyor? Şimdi içinizde ağaç yapmayı bilmeyenler olabilir. O yüzden size ağaç yapmayı göstereyim. Bir dakika, inşallah benimle aynı anda yapmıyorsunuzdur. Burası zaten gözükmeyecek. Ben burayı neden bu kütükle yaptım ki? Bunu da yapacağım tabii. Aa, aynı şiir gibi. Ağacın iskeletini oluşturduktan sonra bu şekilde üstünü kapatıyoruz. Ondan sonra geçiyoruz kenarlara. Kenarlarının tamamını bu şekilde dolaşıyoruz. Üstündeki boşlukları da kapattıktan sonra böyle düz bir şekil oluşuyor. Eğer ağacı geniş yaparsanız bu düzlük göze batmaz. Ama eğer böyle dar bir ağaç yaparsanız o zaman böyle kütük gibi düz güzel olmaz. Ama ben nasıl yaparsam yapayım her türlü güzel olur, değil mi? Şimdi altını da bu şekilde doldurdum ama keşke birkaç blok daha yüksek yapsaymışım, iyiymiş. Ama zaten şurası var ya, buraya biz arı kovanı yapacağımız için çok fazla göze batmaz bence. Hemen şöyle temsili huş odunuyla göstereyim. Evet, bakın orası yaprak değil de başka bir blok olunca çok da göze batmıyor. Yani biraz yüksek gözüküyor. Peki şu şekilde şuradan da salkım indirirsek. Ya bakın böyle de vinç gibi oldu. O yüzden şu ortadan bir tane daha indireceğiz. Evet bakın artık vinç gibi değil. Güneş batmak üzere ve ben hala ağaçla uğraşıyorum. Bakın şu aradaki derinliği görüyorsunuz değil mi? Evet, çok güzel.
Türkiye'de Minecraft serisi yapan neredeyse herkesin serisini takip ediyorum. Buna on iki on üç abonesi olan kanallar da dahil. Yani sonuçta parayla değil, izlediğim her videoya destek yorumu da bırakmaya çalışıyorum. Sonra senin burada ne işin var yazıyorsunuz. Ama iyiliğin yeri olmaz ki. Bilmem anlayabildiniz mi? Çünkü ben anlatabildim. Şuradan bir blok mesafe bırakıp bir çukur açacağım. Şimdi burası bizim portalımız olacak. Aynı adadaki gibi. Yani biraz ada rüzgarı esmeye başladı. Portalın ölçüleri zaten belli ama obsidyenim yok. Hemen gölgeyle birlikte köyün yakınlarında bir lav çukuru görmüştüm buraya ilk geldiğimde. Hemen gidip gölgeyle hallederiz. Tamam geldim. Hemen şöyle suyumu bırakayım. Adam olana bu kadar yeter. Şimdi tekrar düşündüm de bir sağa bir sola aynı adadaki gibi bir yol yapalım. Yani burayı merdiven yapmışım da burayı düzleyelim. Gölge, senle küçük bir yolculuğa daha çıkacağız. Şu ileride bir
Tayga ormanı olması gerekiyor. Tayga ormanı ormanı. Tayga ormanı olması gerekiyor. Parma, tayra,
tar, tar, tayga ormanına geldim. Gölge, şimdi kimse senin atlığını sorgulamıyor ama senle buraya gitme riskini alamam. Burada bekle. Gidip de tozlu kara falan girme. Hemen biraz ağaç kesip geleceğim. Sonra gidince seni beyazın güzelliğiyle birlikte besleyeceğim. Gölge, istersen sen git, ben yürüyerek gelirim. Evet gölge, ben seni çok ihmal ettim. Sen mecaz anlamları bilmiyorsun değil mi? Ne oldu gölge, ilk defa mı mutlu görüyorsun? Yani sen de haklısın. At gözlüklerini çıkarmak diye bir deyim boşuna çıkmamış. Şimdi gölge, biz buradan mı gelmiştik? Sen böyle bizi götürüyorsun ama. Gölge ile beyazın güzelliğinin çocuğu olursa adı ne olsun? Gölge, ben buraya ilk defa geliyorum. Sen kimle gittin de beni buraya getirdin? Tamir büyülü altın zırh. Gölge, sen bir daha Nether portalı bulma. Gölge tamam hadi iyi yoldaşsın da bir ışık mı yaksak? Hani gece, sen kedi misin? Gece görüşün mü var? Tamam sen kedi olduğunu düşünüyor olabilirsin de seni izleyenlerin gece görüşü yok. O kadar balkabağı tarlasını gördükten sonra dört nala koşmanın bir anlamı yok gölge. Gölge sen böyle yılkı atı falan değil midilli olacakmışsın da direkten dönmüşsün. Hatta sen gol olmuşsun, seni saymamışlar.
Şimdi burada neler oldu neler bitti. Buraya bir dört sayısı yaptım. Yandan bakarsanız F harfine de benziyor. dördün zaten havalı bir sayı olduğunu artık biliyorsunuz. Bunu bilerek yapmadım. Az önce fark ettim F dörde benzediğine. Yani orada subliminal bir şekilde havalı Furkan yazıyor. Buraya da bir toprak depolaması yaptım. Çalışma masası çok güzel oldu. Yavaş yavaş böyle depolamaya başladım. Tabii geçici bir depolama. O yüzden böyle toprak arasında. Özellikle şu taraf çok hoş oldu. Yani ben çok beğendim. Yani ben beğendiysem gerisi önemli değil. Çünkü önemli olan benim beğenmem. Şimdi burayı böyle biraz ilkel ilerleteceğiz. Yani arkamı, sağımı, solumu ne yapabilirim? Böyle küçük küçük şeyler olarak fikir verin. Ama tabii önemli olan yine benim beğenmem. Şöyle hayvanları beslemek için geçici bir yer yaptım. Peki diğer tarafta bizi ne bekliyor? Aa, burayı hatırladım. Burada Enderman öldürmüştüm ben buraya saklanıp da. Ve evet, ben kaynak paketimi güncelledim. Artık çarpık kökler böyle gözüküyor. Envanterde ama. İyi de ben seni görmedim ki daha. Aa, portalın içinden geçiyor muymuş böyle? Hadi be, portalın içinden böyle geçiyormuş. Ta oradan burayı vurmuş manyak. Şimdi bunu az önce ben bilerek yapmamıştım da ben bunu nasıl yapmıştım? Şimdi burada bayağı bir ada esintisi oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi buraya tam bir tane şuraya, bir tane şuraya, hatta iki tane daha oraya koyabiliriz. Böyle bayağı ağaçlarla kalabalık yapasım var burayı. Çünkü burası ortası açık bir bahçe olacak. Burada da işte ladin ağacı falan büyütüyorum ilerlerde. Daha ilerlerde de başka bir şey yok işte. Hiç şeker kamışım yokmuş. Nehrin diğer tarafında yetiştiririz bunları. Aa, burada bir şey, mürekkep kes, mürekkep balığı öldü. Aa, aklıma bir şey geldi. Ben burada yaptığım hiçbir şeyi daha not almadım. Az önce depolamayı düzeltirken bir tane kitap görmüştüm ben orada. Şimdi aynı Esrarengiz Kasabadaki gizemli günlükler gibi olacak ama maceracının e-kitabı tekrar elime geçene kadar not alacağım bir günlük tutmam gerekiyor. Adı acaba günlük iki mi olsa? Ya da maceracının e-kitabı iki. Ama böyle uzun isimli şeylere bir, iki, üç diye sonuna şey koyunca o sayı orada güzel gözükmüyor. Şimdi ben o kitabı nereye koymuştum? Ha, burada. Hemen kitap ve kalem. Kitap ve kalem mi? Bunun adı kitap ve tüy değil miydi? Neyse, ben şimdi şuraya hemen yaptığımız şeyleri hızlıca bir not alayım.
Yo yo tamam, Klate'in kitabı, Klate'in kitabı. Acaba Klate'in günlüğü mü yapsam diye düşünüyordum da tamam, Klate'in el kitabı patlama, Klate'in el kitabı. Seni tekrar yerine bıraktım Klate'in el kitabı. Şimdi bu bölümde ne yapmış olduk? Yer altına ufaktan giriş yapmış olduk. Hatta şuraya da yatağımı koyarsam. Güzel oldu, güzel. Az önce de dediğim gibi bu alanın etrafını ağaçlandıracağım. O zaman müziği alayım. Hiç aklımda böyle bir şey yapmak yoktu ama Viking tarzı bir demirci atölyesi yaptım. Demirci atölyesine çok basit bir fırın sistemi de ekledim ama bu taraftan yol kapalıydı. Bu taraftan gideceğiz. Sizi şöyle attım, siz işlenmeye başlayın. Yakıtını da elimle dolduruyorum. Pişenler de buradaki varile geliyor. Tek kelimeyle mükemmel, iki kelimeyle çok mükemmel. Bölümün sonuna geldiğimde yaptığım şeyin tamamını böyle gezerek göstermiyorum. Bir dahaki videoyu bekleyin diye. O yüzden bir dahaki bölümde gezeceğiz yukarıya. Neyse, umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Desteklemek için kanalı beğenebilir ve videoya abone olabilirsiniz. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ya, hoşça kalın. Ha bir dakika, kanala abone olun.
Berat, Datleyhan, Blue Bilal.